Evet, günlük analiz video serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz dün söylemiştim. Amerikan doları güçlenmeye başladı. Oldukça güçlü bir şekilde devam ediyor. Çok ilginç bir şekilde bu hafta Yeni Zelanda dolarında ana trendler değişiyor. Yani bugün artık bariz bir şekilde değiştiği belli oldu. Önümüzdeki hafta dolarda ve Yeni Zelanda dolarında çok güçlü hareketler bekliyorum arkadaşlar. O hareketler bugünden başlayabilir. Bugün piyasalar oldukça hareketli. Bugün güzel bir gün olacak. Piyasa kapanışı öncesi hareketli bir New York seansı geçecek diye düşünüyorum. Bugün dediğim gibi ciddi bir momentum bekliyorum. Bugün olmazsa eğer pazartesi günü ya da salı günü mutlaka bu hareketlerin, az sonra yapacağımız analizdeki hareketlerin devam hareketleri gelecektir. Şimdi arkadaşlar Euro dolara zaten dün bakmıştık hatırlıyorsanız. Euro dolarda fiyat hareketi buraya gelmişti. Tekrar buraya gelmişti. Buradan bir tepki yemişti. Üçüncüye geldi. Umarım bu bölgeyi değerlendirmişsinizdir dün. Hani dün bunun hem örneğini de anlatmıştım hatırlıyorsanız. Şimdi fiyat hareketi arkadaşlar bugün şu bölgeyi kırdı. Tekrardan bugün test ediyor. Ve bugün eğer aşağı yönlü şu bölgeden itibaren momentum kazanırsa bugün aşağı yönlü ciddi bir bu şekilde momentumlu bir hareket oluşabilir. Tabii şu bölgelere dikkat etmek lazım. Şu bölgelerden yine tepki yeme ihtimali de var. Peki eğer böyle bir momentum oluşmazsa yine benzer şekilde arkadaşlar hareket formunu koruyabilir. Eğer bu momentum olmazsa yön yine aşağıya. Yönle ilgili bir değişiklik olmayacaktır. Fakat bu bölgelerden gelen tepkiler bu kanal yapısında bu şekilde devam edebilir. Bu da muhtemel senaryolardan bir tanesi. Ama dediğim gibi ben bugün için momentum bekliyorum dolarda. Peki diğer paritemize geçelim. NZD-USD'ye bakalım. Arkadaşlar demek istediğim konu şu aslında. Hani dikkat ediyorsanız yukarı yönlü bir trend oluşuyor. Bu trend sonrasında yatay piyasaya dönüyor. Yatay piyasaya döndükten sonra bugün aşağı yönlü kırılım gerçekleşti. Bu da bize ana trendin artık aşağıya doğru döndüğünün onayıdır. Öyle söyleyeyim. Henüz daha başlangıcındayız. Eğer şu yapıyı aşağı yönlü bugün momentumlu bir şekilde kırarsa, şurayı görüyoruz. Kırma ihtimali yüksek bu arada. Burayı kırdıktan sonra aşağı yönlü önümüzdeki hafta boyunca Bu şekilde momentumlu bir hareket bekliyorum ben dibe kadar arkadaşlar. O yüzden bununla ilgili ben uzun vadeli plan kurmayı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Peki bugün neler olabilir? Zaten arkadaşlar Londra seansında hareket kendini belli etti. Yani bugün şu bölge kırıldı. Şöyle bir kanal vardı. Bu kanal bazen buradan yukarı doğru gelir. Buradan tepki alıp aşağıya doğru devam eder. Bazen de bu şekilde bu bölgeden kırılır. Ha, demek ki artık burada yukarı yönlü tepki gelmeyecek buna. Yani burada şöyle kısa süreli bir gezip sonra aşağı salabilir. Ya da direkt devam edebilir arkadaşlar. Yani bugün dediğim gibi özellikle bu NZDUSD'de ciddi bir momentum beklentim var. Bunları değerlendirmek lazım. Bir de Aussie Kiwi'ye bakalım. Dediğim gibi Yeni Zelanda doları ciddi bir güç kaybına başladı. Avustralya doları ise gücünü hala daha koruyor. Yani bununla ilgili bunların karakteri birbirine çok benziyor biliyorsunuz. Avustralya doları ve Yeni Zelanda dolarının karakterleri birbirine benziyor. Bu benim çok sevdiğim bir yapı arkadaşlar. Yukarı yönlü trend, geri çekilme, geri çekilmeden sonra dönüş hareketi ve yukarı yönlü trendin devamı şeklinde olacaktır. Şimdi bugün için eğer bununla ilgili bir plan kurarsak arkadaşlar, bu şekilde bir geri çekilme olabilir. Sonrasında böyle bir devam hareketi gelebilir. Şu bölgeye dikkat etmemiz lazım. Bu bölge önemli. Bu bölge eğer kırılırsa momentumlu hareket yukarı doğru devam edecektir. Bakalım başka bölge var mı? Yok. Yani hareket yine şu kanal formunu koruyup şu şekilde bu kanal formunu koruyup bu bölgeyi kırıp yukarı doğru devam hareketini yapabilir. Eğer buradan tepki yerse önümüzdeki hafta arkadaşlar şöyle şu bölgeden bugün tepki yerse eğer bu bölgelere kadar tekrar geri çekilip sonrasında tekrar yukarı hareket yapabilir. Yani bu bir range markete girebilir o zaman. Bu şekilde. Bu da olası hareketlerden bir tanesi. Ama kısa vadeli olarak bunda da bugün yükseliş bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. Benim Forex ile ilgili arkadaşlar kısaca bugün anlatmak istediklerim bunlar. BTC ile ilgili de akşama yeni bir video yapabilirim. Daha kısa süreli bir, yani kısa vadeli bir, ona da ilgili de plan kurabiliriz. Bakalım, yani bekliyorum, orada bir hareket bekliyorum. Onun olmasını, eğer olursa onunla ilgili de video yapacağım. Herkese bol başarılı trade'ler diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.